Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün OSM videosuyla tekrardan karşınızdayım ve bugün yarı final maçı var. Galatasaray Çaykur Rizespor yarı final maçı var ve Ömer Faruk 98 842 bu zamana kadar rakiplerini eleyerek eleyerek mücadele ederek belki ligde istediği sonuçları almamasına rağmen yine de yani az bir kadroyla, kalitesiz bir kadro demeyeyim de az kaliteli bir kadroyla elinden gelen her şeyi yapmak istiyor ve buraya kadar da gelmesi bence büyük başarı ve finalin adı bakalım ne olacak. Diğer rakiplerimiz de Sivasspor, Fenerbahçe. Sivasspor, Fenerbahçe maçını da merak ediyoruz nasıl biteceğini. Ve şimdi de Galatasaray Çaykur Rizespor maçı da tabii ki heyecanlı olacak. Siz muhtemelen bunu izlerken bu ilk gösterim olarak sizin belki de karşınıza gelebilir. Ve Galatasaray Çaykur Rizespor maçı tüm heyecanıyla başlıyor. Ve Höjberg topu içeri yolladı. Mahrez gelişine voley vuruyor. İlk pozisyon Çaykur Rizespor'dan. İlk gol de Çaykur Rizespor'dan geldi ve topa gelişine vuran Riyad Mahrez golünü atıyor. Di Maria topu harika bir şekilde kazandı. Mane ile buluşturdu. Sadio Mane. Sadio Mane ilk dakikadan öne geçtiler ve hızlı hücum şansı Morata uzak köşeye vurarak gol atmayı deneyecek Morata. Morata, Morata. Çaykur Rizespor ilk dakikalarda çok ciddi bir şekilde geldi kalemize ve Di Maria da sarı kartı yiyor. Di Maria rakibini çalımlıyor. Lukaku ile topu buluşturdu. Romelu Lukaku, Romelu Lukaku. Romelu Lukaku'nun şutu inanılır gibi değil. Top direkten döndü. Top direkten döndü. Mahrez frikik noktasında, eyvahlar olsun. Mahrez geliyor frikiğe, 2-0 olmasın. Riyad Mahrez. Riyad Mahrez frikikten kaçırıyor. Top direkten dönüyor ve oyun alanına geri döndü top. Ikone'nin az önce bir şutu geldi. Sezon başından beri Çaykur Rizespor'da ve ilk dakikalardayken Lukaku müthiş bir oyun oynuyor. Vidal gole doğru gidecek mi? Arturo Vidal ve gol! Arturo Vidal! Arturo Vidal çok güzel bir gol geliyor. Asist Lukaku'dan geldi. Gol Vidal geldi. Tam devre arasına 1-0 yenik durumda düşecekken Arturo Vidal 44. dakikada bizi 1-1'lik skoru taşıyor. Ve devre arasına da bu skorla gidiyoruz. Ve şimdi de ikinci yarıya geçeceğiz.
Ve ikinci yarıdayız. İkinci yarıda Galatasaray Çaykur Rizespor maçı eğer böyle bir beraberlikle biterse, uzatmalara da giderse, uzatmalardan penaltılara da gidebilir ama bakalım sonucu değişecek mi ve sonucunun bence değişeceğini umuyorum. İnşallah değişir ve kazanırız bu maçı. Vertonghen ve Di Maria'nın paslaşması, Di Maria'nın şutu ama nereye Di Maria? Güzel deneme ama top direğin hemen üstünden dışarı çıktı. Arturo Vidal harika bir şekilde topu kazanıyor. Di Maria ile buluşturdu topu. Di Maria'nın şutu. Di Maria! Di Maria attı, gol oldu. Asist Arturo Vidal'den geldi. Di Maria. Di Maria yarı final maçında bizi 2-1 öne geçiriyor ve takımda da 3. golünü atıyor Angel Di Maria. Asist Arturo Vidal. İlk golün adı Arturo Vidal. Şimdi de asist yapıyor. Maç tekrardan santra vuruşuyla başlıyor. Di Maria sadece 2 dakika sonra tekrardan rakibini geçiyor. Kanattan hücuma kalkarken şutunu çekti ama direğin dibinden dışarı giden bir top var. Ikone topu önünde buldu ve şutunu yapıştırdı. Ikone, Ikone, Ikone. Ikone'nin şutu ama direğin yanından geçiyor top. Gökhan Akkan sarı kart diyor 62. dakikada tehlikeli bir müdahale bulundu. Di Maria çok uzaklardan bir şut çekti. Topu doğruca 90'a gönderdi. Di Maria. Di Maria uzaktan denedi şansını. Kaleci sadece topun dışarı çıkmasını seyrediyor bu şanssız bir anda. Ve Sadio Mane'nin de az önce bir şutu geldi. Dimitris oyuna giriyor. Çıkan oyuncu Otamendi. Tehlikeli bir korner olabilir. Donsa korneri kullanacak. Donsa'nın korneri Donsa. Donsa geldi, güzel deneme ama top da yine hemen üstünden dışarı çıktı. Di Maria free kick noktasında 80. dakika. Di Maria geldi. Di Maria. Di Maria 80'de kaleyi yokladı ama kaleci Gökhan Akkan çok iyi çıkardı. Çok iyi bir pas. Mane kafayla topu kaleye gönderdi. Şu an ortam biraz gergin derken Sadio Mane. Mane, Mane, Mane. Golünü attı. Selamını durdu Sadio Mane. Arturo Vidal yine sahneye çıkıyor. İkinci asistini yapıyor. Ve ilk golün adamı, ilk golün ismi Arturo Vidal. Bugün 2 gol 1 asistle oynuyor. Oyuna Ayew şimdi girecek. Mahrez sahayı terk ediyor ve şu anda da büyük ihtimalle kupanın finalinin tek finalisti şu an biziz. Lukaku tarafından yapılan orta biraz fazla açılıyor. Sadio Mane rövaşataya kalktı. Sadio Mane.
Kupa finalisti olmaya çok az kaldı. Ve son düdük çalıyor. Son düdüğün ardından Galatasaray 3, Çaykur Rizespor 1. Yarı finalde gerçekten Rize'yi yendik ve Rize'yi kendi evine gönderiyoruz. Onlar da hüzünlü bir şekilde kendi evlerine gideceklerdir. 12 tane şutu var takımımızın. 12 tane şut, %25 isabet oranı ve onlarda da 7 tane şut var ve %14 isabet oranı. Kornerlerde 4 korner, onlarda 2, faullerde aynı şekilde ve sarı kartlar da aynı. Biraz toplu oynama oranlarında bayağı bir iyiyiz. Stroşka'dan başka kötü oyuncumuz yok yani bugün Stroşka kötü oynamış. Onların da Gökhan Akkan'ı kötü oynamış. Enganka Dossa ve Ikone'nin de kötü olduğunu belirtelim. Di Maria 7 ile oynamış. Di Maria 105 ama çok da iyi oynadığını söyleyemeyiz maçlarda. Lukaku, Mane, Vidal, Agome 4 oyuncu da 9'luk bir performans göstermiş. Ve şimdi de bakacağız hangi takım kazandı ve finalde, evet finalde Sivasspor'la karşılaşacağız. Finalde Sivasspor'la karşılaşacağız. Sivasspor Fenerbahçe'yi 2-0 yenmeyi başarıyor ve buradan da finale çıkıyor. Şimdi çok merak ediyorum. Basın odasında gerçekten bizimle alakalı haber var mı? Bakalım. Evet. Sonunda şükürler olsun. Şükürler olsun. Bizimle alakalı bir haber var artık. Burada ne diyor ona bakalım. Galatasaray finallere ulaştı. İstanbul bu yıl Fesyo'nun Ligi Kupa finalinde ilk iki sırada yer alan takımlar Galatasaray ve Sivasspor oldu. İki finalistin buluşması tüm futbol seyircileri için ilginç olmalı. Yo, hiç de ilginç değil. Kupa finalinde en önemli şey takımın ve oyuncuların genel yetenekleri değildir. Yo, yetenek şu an. Yetenek önemli. Kadro önemli şu an. Finaller baskıyı ve tansiyonu kaldırabilen takımlar tarafından kazanılır. Zaten bizim oyuncular baskıyı kaldırır. Güveniyoruz. Buna bağlı olarak Galatasaray ve Sivasspor takımlarının maçın altından kalkabilmek için pek çok fırsatı olacaktır. Ulan bizi de öyle bir tanıtmış ki amatör küme futbolu mu oynuyoruz biz? Anadolu takımı değil sonuçta yani, böyle bir ilginç haber yani. İlginç. Bunu da ilginç dedik. Evet. Önceki videomuzda yine video geriden gelmiş. Kafayı sıyıracağım herhalde ben. 2 dakika izledim. 2 dakikada da gerileme yokmuş baktığımda. Ama sonra baktım 3. dakikadan sonra hafif bir 10 saniye geri atmış. Bu yüzden de biz farklı bir kayıttayız. Şu an farklı bir kayıt uygulamasındayız. Diğer uygulamadan yapmıyoruz. Dün kadro değerlerini bayağı bir şey, yani konuşmuştuk. Kadroların yapısını, dinamiğini, kimyasını konuşmuştuk. Bunlara işte karar vermiştik, bakmıştık, ölçmüştük, biçmiştik. Ama herhalde hiçbirini etkili bir şekilde anlatamadık. Belki de anlayamadı bu takım sahipleri.
Gördüğünüz üzere dün bu kadrolar sarıyken kırmızıyken formlar şimdi kupa mücadelesi oldu. Oyuncular da dinlendi. Tekrardan kadrosuna baktığımızda kadrosunu inceleyebilirsek iki tane sol kanatı olduğunu tekrardan hatırlatalım. İki tane sol kanatı var. Bir tane santraforu var. Bowen'ı var. Bowen mükemmel bir oyuncu. 6 gol 5 asist. Harika bir oyun koymuş ortaya. Ocampos 9 gol 3 asist. Ve Ajanda Der Gomez, Papu Gomez yani 9 gol 1 asist. Fraser 3 gol 1 asist. Yani hücum oyuncularının güçlü ve iyi oynadıklarını söyleyebiliriz şu an burada. Ve buraya da bir yedek santrafor alırsa, yedek sağ kanat alırsa buradan da kadrosunu biraz daha etkili yapabilir ve Castovilla ve Kaukat, Maxim, Marco Mosso, Edenilson, Sierra gibi orta saha oyuncuları var ve ofansif orta saha oyuncuları da var. Ofansif orta saha iki tane oyuncusu var. Maxim ve Marco Moxono ve bu oyuncular da etkili oyuncular görüyorsunuz. 27 maçta 5 gol 8 asistle oynamış ve Maxim de tövbe bismillahirrahmanirrahim. 1 gol 3 asist, normalde de Süper Lig'de 8-9 tane de golü var. Ama Marco Moncoso mu Mancoso 5 maçta 8 golü falan var. Edenilson'da şu an satılıklar listesinde yer alıyor. Orta sahası güzel ama daha da dost bölgesinde bir oyuncu alsa bir tane etkili olabilir ve Pavard sağ beyi var ve Kean, House, Kanabayık ve Ponçik, iki tane dört tane stoperi var. Ponçik de Başakşehir'den gelmiş. Buradan bir kalecisini satıp bence daha da bir etkili bir stoper veya stoper değil de sağ, bu takıma sol bek çok ihtiyacı lazım. Yani hangi taktikle oynuyor bilmiyorum. Ama niye bilmiyorum diyor. Biliyorsun. Bak buradan öğren. Bakalım Gaziantep'in taktiği neymiş. Yani şimdi dörtlü stoper, dörtlü şey oynasan, defans oynasan stoperlere mi hep koymak lazım yani? Yani mevkiler de önemli bu oyunda. Mevkiler de önemli olduğu için artık sonradan eklenen bu özellikle mevkiler de önemli olacak ve mevkilerin de önemli bir ayrıntısıyla maçlar belki kazanılabilir. Kim bilir yani. Aa, Ankara Gücü'ne bakmadık. Ankara Gücü en aşağıdaymış ki Alanyaspor varmış. Alanyaspor da varmış. Alanyaspor. Bugün biz neden aşağıdan başladım ben? Dün de belirttiğim gibi bu takımları kadrolarını incelemek, küçük takımların neler yaptığını görmek, yani küçük takım derken orta kaliteli ve her şeye rağmen kadroyu iyi bir şekilde korumuş, dizayn etmiş. Onlara bakacağız. Çünkü kötü bir kadrosu yok. Malatya'yı yenenler var. Sivas'ı yenenler var içinde. Ben bile Sivas'ı yenemedim yani. Alanyaspor sanki Sivas'ı mı yenmiş? Ne yapmış? 3-3 beraber kalmış Karagümrük'le.
Ve Nunes dediğim gibi dün de dediğim gibi gol kralı Nunes ve sağ kanatı var. Sol kanatı var. Santraforu var. Sağ kanatı var. Buraya bir sol kanat daha alsa iyi olur. Dost bölgesinde dediğimiz gibi buradan iki tane dost bölgesinde oyuncu var. Salih Uçan'ı var ve Salih Uçan da asist kralı olduğunu hatırlatalım. Buradan da biraz kadrosunu orta sahalarını artırabilir. Sağ beyi var. İki tane Jean Fran yedeği var. Rosev, Baker. İki tane sol bek ve 3-4 tane de stoper bence iyi kadro kurmuş. Ter Stegen ve Stefan bu kadroyu geliştirirse güzel işler yapabilecek bir kadro. Alanyaspor'un sıralamasına baktığımızda şu an 8. sırada ve Gaziantep'te 46 puanla 11. sırada. O da 18. sıradan gelmiş 11. sıraya. Takımı almış, kümeden çıkartmış. Ve Konyaspor yok. Konyaspor'un menajeri yok. Göztepe'nin bir şu an girmiyor galiba, aktif değil. Şu an kimin kadrosuna bakacağız? Ankara Gücü. Ankara Gücü'nün kadrosuna bakalım. Ankara Gücü kadrosuna yine dün baktık. Yine tekrardan hızlı hızlı aktarıyorum. Bakıyorum. Roberto Firmino santrafor bölgesinde yer alıyor. 6-3-1 taktiğini oynamayı seven bir menajer. Bir yedek santrafor daha alsa iyi olacak. Her zaman 6-3-1'le de oynanmaz. Çünkü sizin kadronuz rakipten üstündür ve üçlü forvet oynamanız gerekecektir. Ve bu yüzden de sağ kanat, sol kanat, santrafor bunların hepsi ihtiyacı lazım, ihtiyacın olması gerekiyor ve Giray Kuçka'yı da burada görüyoruz. Eski Trabzonsporlu dost bölgesinde de 3 tane oyuncusu var. Defansif olarak 6-3-1 A oynadığı için 3 tane dost bölgesinde oyuncu olduğunu normal olduğunu söylemiştik ve Sahverde Çetin bunu mesela 67'den 70 liraya falan çıkartabilir. Derviş ve Bart Fry bunlar stoperleri, sol bek Bart var. Kisyu sağ bek, Michael sağ bek, Pinto sol bek, stoperleri de iyi. Loris, Fredik defans anlamında iyi bir kadro kurmuş. Ve şimdi Trabzonspor'a bakmayacağız. Trabzonspor'un menajeri yok ama en son Trabzon'un içine etmişler. Baktığımızda Trabzon şu an kötü durumda. Aguero bizim eski oyuncumuz ama 19 maç oynamış. Kazma bizde zaten bir gol atmıştı. Zaten burada da gol atamamış ve Nwakaeme 3 maç 32, oha 32 maç oynamış. 3 gol 3 asist. Ekuban 8 maç oynamış. Afobe 14 maç. Abdülkadir Ömür işte derken böyle böyle gidiyor gidiyor gidiyor. Trabzonspor'un en sonki kadrosu böyleydi ve şimdi Gaziantep'e aktardık. Çaykur Rizespor. Sezonun başından beri iyi bir grafik çizdi mi dersiniz? Yani iyi bir grafik. Kadrosunu biraz daha etkili isimlerle donatmasına rağmen çok da istediği sıralamalarda belki de değil.
Mahrez sağ kanatta yer alıyor ve Mahrez keşke 99'luk bir oyuncu almasaymış. Yani tamam, bana karşı da gol attı. Amenna, güzel bir şey gol atması. Ama şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane 5 tane orta saha var. Bence defansif oynayacaksa veya hücum oynayacaksa yine de burada bir 7-8 tane orta sahasının olması lazım. Buraya mesela ben onun yerinde olsaydım Mahrez'i alacağıma daha düşük kalitede bir kanat alabilirdim. 87'lik, 88'lik, çünkü bu OSM'de bu da önemlidir. Mesela siz bu 77'lik Ayew'le oynanılan maçta Mahrez'le anlaşmasını beklemeyin. Ayew'in kalitesi Mahrez'in kariyerine yetmez. Mahrez'in kariyerine bak. O şimdi yani şu anki durumda gerçek futbol olarak bakmıyoruz burada. Mesela şuradaki güçlerine karşılık bakıyoruz. Şimdi Ayew 77. Mahrez'in attığı pasları Ayew yakalayabilir mi? Veya Ayew'le Mahrez'in aklındaki futbol kafası aynı olabilir mi? Olamaz. Yani bu iki oyuncu aynı anda oynarsa büyük sıkıntı olur. Gol atamaz. Yani kadronun kimyası da önemli. Kadro kimyası diye bir şey yok burada aslında. Yani kadro kimyası da dediğim anlaşılırlık. OSM'de aslında maçları böyle simülasyon ediyorlar işte. İşte hangi oyuncular birbirine daha iyi anlaşıyor? Hangi ülkedeki oyuncular? Allah'tan şey yok. O olmaması güzel olmuş. Yani bazı oyuncular paslı oyun seviyor. Dikte o CS'de 21 o bayağı bir zor. CS'de 21'dekini ayarlamak eğer burada da getirirseler sıkar adamı. Ama orada biraz daha olaylar gerçekçi olduğu için CS'de de güzel geliyor. Hatta CSD'nin videolarını da çekeceğim yani. Çekmeyeceğim değil. Ve burada Bennacer'ı görüyorsunuz. Dost bölgesinde Donsa, Höjbjerg, Keita ve Francis. Onlar o Os bölgesinde olan oyuncular. Diaz, Otamendi, Magri, Negaki, sağ bekte Mings stoper ve Dimitris stoper bölgesinde yer alıyor. Gökhan Akkan. Bak bunu mesela geliştirmiş. Çok iyi bak. İyi bir mantıklı bir iş yapmış. Ve Marcus da yedek kaleci, yani bir tane daha kaleci alıp Marcus satıp bir tane daha geç alabilir. Ama tabii tecrübeli kaleci durmasını isterse durar. Gökhan Akkan'ı yüze bile çıkartabilir yani. Onu çıkartacak kadar hafta var. Menajer puan sıralamasında üst sıralardayız. En golcü oyuncularda bakalım. Alanyaspor'da yine gol kralı devam ediyor. Lacazette, Munar El Haddadi son günlerde değil, belki de 10 maçtan beri suskun.
El Haddadi. Bernardo Silva bizim sağ kanatımızda. Buradan Fatih Karagümrük'e transfer olmuş ve oradan gollerini attırıyor. Biz de hiçbir şey yapamadı. Birkaç tane attı. Ve Messi 9 maçta 16 gol 1 asist. Ya bu Alanyaspor ben anlamadım. Hem gerçek maçlarda hem oyunlarda hep gol kralı oluyorlar ya. Ya Wagner Love gitti dedik. Pablo Cisse geldi. Cisse gitti. Yerine Davidson geldi. Oyunda da şimdi Nunes. Darwin Nunes. Davidson şu an gol krallığını kaç acaba? Mesela Davidson'un da bayağı vardı golü. 9-10 tane Alanya'da vardı. 11-12 tane, 13-14 tane. Belki Boupendzi'yi geçememiştir ama Boupendzi'nin çünkü 18 golü var. Evet. Buradan da bizim oyuncuların neler yaptığını görüyoruz. Vakit işi artık suskun. Asist falan yapmıyor. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Hani elimden geldiğince tekrar ettim. İnşallah bir geriden gelme ses gibi olayı olmaz diyorum. Ve burada videoyu bitiriyorum. Dediğim gibi önceki videoda dediğimde demiş miydim bilmiyorum. Yeni intro yapacağım. Yeni intro yakın zamana gelecektir. Kendi adımız olacak sadece introda. Ve yeni videolarla da görüşeceğiz. PES 2021 yani ilerleyen vakitlerde 2 hafta sonra belki bu durumlarla atlatırsak şu günleri inşallah PES 2021 videoları da gelecektir diye söylüyorum. Halledeceğiz o durumu, sıkıntıyı halledeceğiz. Ve şimdilik bizden bu kadar. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.